Videoya geçmeden arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle beraber %0 mouse hassasiyetiyle oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunu şuradan şuraya çevresiye kadar yani canımız çıkıyor. Şurada adam. Gördüğünüz gibi hemen ölüyoruz. Ben yine ölmemeye çalışacağım. Şurada adam vardı. Evet, şimdi artık şurada. Aldık. Gördüğünüz gibi. Şöyle şu oyunun ben seslerini kısayım şurada. Seçenek, ses. Şöyle bir yapalım. Çok zor arkadaşlar. %100 mouse hassasiyeti. Of kafa. %100 mouse hassasiyeti. %0 pardon arkadaşlar. Hep bak %100 diyesim geliyor. %0 mouse hassasiyetiyle oynamak çok zor arkadaşlar. Gerçekten şu an döndür döndür bitmiyor arkadaşlar. Böyle artık WASD tuşlarını kullanarak geçeceğiz. Acayip bir insan böyle çok değişik oluyor ya. Çevir ya Allah, çevir. Çevir Allah. AWP var. Base'lerinde galiba. Arkalayamayacağız biz bu silahla arkalarsa. Silah da değil, sıfır. Hassasiyet. Evet, aşağı düştük. Evet. Hemen geçelim. Evet, arkaladı. Bu da bizi arkaladı. Hepsi orada. Tamam. At şu bombayı. Abi nasıl vurdu beni? Of, bombacı. Şurada intikam. Şu bir seyit alalım. Aldık mı? Almadık hala da. Şimdi ha, alacak, tamam. Kukri. Glock 17. Hemen gidelim adamları bir kukri ile arkalayalım. Ya döndüremiyoruz artık. WASD tuşlarından yön vereceğiz. Şöyle şurada köşelerde döndüreceğiz. Arkamıza bakmadan yardır Allah yardır. İşte. Aldık aldık aldık. Lan oğlum öleceğiz vallahi, şaka maka. Derken öldük. Şu AWP'yi bir alalım da. AWP ile ne yapacağız bakalım. En zoru bu. Evet, adam yüzdü bizim. Nerede? Şöyle bir bomba sallayalım. Bakalım. Bakın orada.
Abi ben vurdum ona ya. Devir edelim hemen. Çok zor arkadaşlar. Gerçekten 5'e 6 oynuyorum. Böyle yapalım. Bombaya oturduk. Gördüğünüz gibi biz gidesiye kadar zaten adamlar. Şurada çok rahat şöyle şu an. Buraya geldim mi iş bitiyor. Bakalım neredeler. AWP Pro'su 34 ortalığı coşturuyor. Nerede bu adam? Bak şurada öbürleri. Hepsi orada hatta. Şuradan bakın beli gözüküyor. Şu bir yakınlaşmak lazım oraya. Ben gidiyorum base'den, onlar geliyor arkadaşlar. Şurada adam. Bakın orada. O kadar. 9-5 canımız kalsa da. Burada adam var mı bakalım. Şunun abi AWP gitti. AWP alıyoruz lan. Abi siz ne ara öldürdünüz? Kaç 83 olmayacak böyle ya. Çek MP7 7. MP7 miydi bu? 7 reis. Yakından affetmez. Bak sıkıyor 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 sıkıyor. <laughs> Çeviresiye kadar. Aha orada. Abi ya. Bu M4 abiyle biz daha iyi oynuyoruz. Bak orada. Oo, neredesin? <laughs> Ya abi göremiyoruz ki, adamı göremiyoruz. %0. Kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bazıları %100 hassasiyetle oynayabiliyor, tamam mı? %0 imkansız gibi bir şey. Bak bıçaklıyor valla. Tam bıçaklar abi ya. Şuna bak. Valla ondan sonra nasıl alışacağız? 10 dakika full bununla oynadık. Oha artık böyle KS'ye bak. 6'ya 14. Son neden 6'ya 14? Şu %0 olmasaydı var ya ben bunların aklını alırdım da. %0 olunca yapacak bir şey yok. Orada bak. Bunu alan bari be, bunu alan. Şu MP76'yı şöyle şuradan alırken böyle yapıyor ya, çok hoşuma gidiyor.
Karşıdan geldim, sıkıntı yok. Ha sık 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 sık. Kasap. Bak öbürü de oradan gidiyor. Ah be, 8 can, 8. Yemin ediyorum %0 hassasiyetle takımın birincisiyim. Kay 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 kay. 8 canlı adam alamadınız be. Lan sıksana. Mouse sıkmadı. Şurada hemen Z tak. Bastık mı hiç? Bastık. Şurada adam. Şuraya bir bomba. Lider katili. Aşağı inerseniz böyle olur. Gel abicim, çıkar bacaklarını. Hoppa bir. Kaçtı, görüyorsunuz mu? Hop 2. AWP Pro'su buymuş mu? Abi %0 olunca base'de takılı kalırsın böyle. Geri çekil. %0 mouse hassasiyet. Bomba. Hoppa pro. Bay bay pro. Ah be. Lan adamlar 4 kişi, biz 2 kişi. Siz kim köpek ha? Siz kim köpek ha? Siz kim köpek? Kimsin lan sen? Gölge bıçağını almış, yeni kaydolmuş daha oyuna. Yani ne oldu? Onlar şuradan gitti. Hoppa. Abi 4 kişi ne ya, adalete bak. Lider katili. Şu lidere uyuz ol. Şuraya bir bomba sallayalım. Hadi bakalım. Of, patlatırım böyle. <coughs> Ne oluyor lan? Evet adam. Bari son dakika şunların aklını alsa. Aha. Bizim aldılar ya. Kaç şuradan kaç. Kafanı patlatıverim. Tak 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 alacağım. Tak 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 tak. Maçı kaybettin. Olsun, biz takımın birincisi miyiz? Birincisiz. Oynadık oynadık. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzde bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle aklınızda böyle değişik şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl video çekeyim. Görüşürüz. Bay bay.